Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte free free videosu çekeceğiz. Şöyle sesi birazcık kısalım. Dördüncü tur.
Onlar seçiyor yine. A V M diyor. A V M oynayacağız. Ben çok güzelim A V M'de.
Arkadaşlar.
Nerede sıkıyor lan o?
Öl.
Oo.
Ya Poyraz. Öl Poyraz.
Abi A V M çok zor ama. Değil mi?
Bir de oğlum biz iki kişiyiz, onlar niye dört kişi?
Haksızlık. Dört değil onlar.
İki kişi mi?
Evet, iki kişi onlar.
Oğlum ne olur biz seçelim.
Dur.
Ya. Bak bak. Bak bakayım bana. Bak bana lan. Bak bana. Ben kırarım. Bir tane vurdum mu zaten gidiyor.
E gitmiş bu.
Yani dur.
Ah, yanımızda.
Yanımızda.
Bir tane vurdum. Vurdum Hamza bunu.
Leşine sıkacağım. Bam. Adam duvarın içine nasıl girdi oğlum? Yat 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 yat. Yat lan. Adam. Adam gördüm.
Hadi be.
Aa Poyraz. Lan oğlum.
Vurdum, vurdum, vurdum.
Helal sen de vurdun. Okey.
Zafer.
Aferin. Ama orada iki kişiymiş evet. Hadi biz seçek. Ne olur biz seçelim.
Ben seçiyorum.
Sen mi seçiyorsun?
Evet.
Bak.
Groza. Ok.
Ya niye şey almadı? Uzi al Uzi. Şey al, bir de bunu al. Bir de bunu al, bir de bunu al. Tamam. Avgu boş ver.
Tamam.
Avgu kötü. Biz niye kaldırma almadık ki?
Kaldırma yok ki bunun. Allah.
Oğlum sen nasıl mutlu ananı adam beni tarıyor lan. Oğlum ben ne anlattım lan?
Çüş. Oğlum bunlar nereden alıyor bombaları? Siz al.
Bak sinek var.
Pompalı.
Sinek var kardeşim, ben sineklere çok uyuz oluyorum. Aa, ben pompalıyı alacağım ya.
Hamza yanımda kal.
Ben pompalıyla tekliyorum. Oğlum iki kişi pompalıyı nasıl takmışlar?
Aha.
Helal payı. Aha sık bir tane.
Vurdum.
Aferin. Hep sen de vurun ya. O o o o o o o benim çok az.
on dokuz yani.
Çok az canı. Çok az canı Hamza. Canı çok az. Bas.
Bak bak.
Bak ben sana dedim. Ona ben çok vurdum çünkü.
Gördüm.
Değil mi?
Bakayım sen misin?
Evet o benim.
Hadi biz seçelim.
Onlar seçiyor. Çünkü biz seçtik. Dragon. Oğlum.
Dragon al, Dragon al. Al ne olur Dragon al.
Dragon'u almışlar zaten.
Dragon al, bir de şey seçiyor.
Aha.
Güzel. Oğlum Dragon çok güzel.
El bombası yapalım. El bombası.
Dragon çok iyi. Anladım, bir şey attı.
Oh.
Polis kaç.
Bak bomba. Kaç buradan Hamza kaç.
Oğlum bunlarda niye el bombası var, bizde yok? Ben bunu Dragon'a. Eee ben silah değiştirene kadar adam beni öldürüyor. P U B G'de en azından şey vardı ya.
Şu canı çok az. Canı ne kadar lan? Bitti.
İşte bu kadar ya. Oğlum.
Hamza tek yapalım mı?
Free Tekrar.
Tek yapalım.
Dur. Şunu seç. Verme verme. Onu kuşunu sinek mi?
Ha? Uy.
Oo. Artık senin Wukong'un böyle. Bir. Bak ne yoldaşı. Evet artık senin Wukong'un böyle eskale dönemeyecek maalesef. Nasıl ama daha iyi.
Değil mi?
Daha iyi oğlum, adamı görüyor mu lan?
Boyut gibi.
Üretim diyarı boyut alaka. Harita seçti. Ya ne yapalım? Belki bunlar rakip de olabiliyoruz.
Hazır ver.
Oğlum vermiştim ben. Ah. Tam bir şey alacağım. Arkadaşlar ben Poyraz'ı vallahi yerim keskinlikte. Hadi inşallah aynı takımda değilizdir. Aynı takımda değiliz. Tık A V M. Bakma lan haritama bakma. Haritama, haritaya bakmak yok Poyraz, tamam mı?
Niye ki?
Haritaya bakmak yok.
Gördüm seni gördüm.
Daha başlamadık bile oğlum. İyi.
A V M yaptım ben.
What? Gonca kim lan?
Ya.
Gonca kim aga?
Benim.
Yoktur bu yoldan dönmek. Kardeşim arkadaşlar. Ay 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 ay.
Ölüyordum ben.
Sıyrıldım. Tipe gel.
Lan.
Ama şuradan geçelim. Bizi biri vuruyor ama
Kim o?
bir tane pislik var.
Adam göz vuruşu yapıyor lan.
Aa, dur ben şuradan şey, benim taktiğim var.
A M R.
Yoktur bu yoldan dönmek. Sen bana mı bakıyorsun lan?
Yo. Öbürlerini sıkıyorum ben.
Yoktur bu yoldan dönmek.
Sen de mi geliyorsun lan karşımıza?
Yo bakma. Haritama baktım boyda. Saymam beni vurursan ha.
Niye, niye vurdun şimdi beni?
Ben vurmadım ki oğlum seni.
Seni seni kayınço.
Kayınçola alakalı evli birimiz.
Gördüm seni.
Ben evli değilim. Kayınço deme bana. Tövbe estağfurullah, kayınço kayınço diyor. Yoktur uyumak.
Adam bize... Oğlum herkes bize daldı ama.
Yoktur bu yoldan dönmek. Bana ne? Neyse şunlar beni görmek. Sen bize sanki mermer mermer. Mermer. Lan! Sen vurmadın ki.
Ben vurmadım. Lan benim kitim yok.
Bana ne?
Siz on, on altısınız. Biz on dört. Lan ora ne ara açıldı?
Sen bakıyorsun değil mi benden? He.
Aa.
Lan nasıl görüyorsun o zaman nasıl açıldı lan orada diye?
Aha bir tane yedi.
Ha. Oy iki de iki. Adam yiyorum. Aha aha aha. Tepeni.
Lan nereden sıkıyor?
Üçte üç. Yoktur bu yoldan dönmek. Üstümde bembeyaz gömlek. Şunlar istiyor beni görmek. Samsert sanki mermer. Hafta beş gün berber. <laughs> Poyraz'ın şeye bak ya Allah aşkına. Poyraz deli. Aha adam. Gördüm. Ya sıkamadım. Şöyle ben bakayım, gördüm. Doktor bu yoldan dönmek.
Gördüm.
Bakma. <laughs> Aferin.
Neredesiniz lan siz?
Selam. Oh! Oh! Aa, ne alaka? Oh! Adam nasıl öldürdü böyle? Gel lan buraya. Yok. Oğlum bir dur lan.
<laughs> Evet oradayım.
Sen de mi oradasın? Geliyorum. Zor beni görmek. Semsert sanki mermer mermer. Haftada... Ama Poyraz bir dur lan, hepiniz dalıyorsunuz bana. Aha şunu.
Benimkiler de dalıyordu.
Bana ne?
Oo, bakıyorsun değil mi?
Hadi lan indir şu Poyraz'ı Allah aşkına. Body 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 full sigara değil. Hadi lan. Vuramıyorum.
Ya beni de vurdular.
Şu yanın takım arkadaşım var ya senin var ya o. Onu hiç sevmiyorum ya.
Kar doksan sekiz çektim.
İkide bir beni vuruyor ya.
üç bir kar doksan sekiz.
Bana ne oğlum? Ne diyor? Ah.
Vurdum.
Hep bana nişan alıyorsun ha. Eşeğe bak.
Oğlum herkes bana daldı. Allah senin belanı.
Ne oldu? Oh canıma değsin.
Çüş çüş çüş.
Oh canıma değsin.
Çüş.
Aha.
Oh! Anne kaç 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 kaç
Bana bakma.
kaç kaç kaç. Çok kötü. Çok kötü. Gördüm seni. Ben neredeyim acaba kardeş? Bak buradayım ben.
Ne bileyim oğlum ben.
Ya bak bak.
Sen neredesin? Sessiz ol biraz.
Orta var ya.
Yok olur mu ya?
Allah! Seni gerizekalı. Gel lan buraya.
Tabii oradan demek.
Kayınço.
Kayıt oldu.
Lan. Lan bizim tarafta mısın sen?
Ne alaka lan?
Allah belanı. Lan bu nasıl vuruyor? Adam göz vuruşu yapıyor lan. Göz vuruş nerede lan?
Vursun. Bana ne oğlum?
La la orta la la orta la. Lan. Allah.
Üf. Ah! Çok güzel indiriyordum hepsini ya.
Oradan gittin lan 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 seni. Bugün taşıyacak bir deniz var. Çok büyük bir işim var. O yüzden gelemem. Heh, git uzağa git. Ee, videoda yüzüm çıkmayacak.
İyi tamam. Geliyor. Oğlum. Sen hep ölüyor musun?
He, şu takım arkadaşı, gıcık takım arkadaşım beni ikide bir öldürüyor.
Ha?
<laughs>
Ya hilesin daha sana nişan alamadım ya.
Lan ne hilesi? Ne hilesi lan, ben buradayım ya.
Ben sana nişan alamadım.
Arkadaşlar yorum, bak videoyu izliyorsanız yazın yorumlarda. Hile mi değil mi? Adam dümdüz önüme çıktı. Gel lan buraya. Adam dümdüz önüme geldi ya, dıptızla kabak gibi çıktı ortaya.
Oğlum. Oğlum. He. Çok kabak ya.
Ne çok kabak ya. Çok kabak yerine Poyraz. Bu mermimi harcamayacağım. Bu mermi özel mermi.
Tap.